Yazılı Havuzu'na hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte sekizinci sınıf matematik dersi birinci dönem ikinci yazılı sorularını çözeceğiz. Sizler için klasik bir yazılı hazırladık gördüğünüz gibi. P D F'ini de açıklama kısmına bıraktık. Açıklama kısmından indirerek hem bu yazılıyı hem de diğer bütün yazılarımızı ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, destek için bizlere yorum yazmayı da unutmayın diyelim ve hemen çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz gördüğünüz gibi bir grafik sorusu. Bakın grafik ortalama yaşam süresini vermiş. Nerelerde? Güney Kore, Danimarka, Japonya, Hırvatistan ve A B D ülkelerindeki kadın ve erkeklerin yaşam sürelerini vermiş. Kadınların pembe çubuklarla gösterildiğini, erkeklerin de gri çubuklarla gösterildiğini görüyorsunuz. Bununla ilgili bakın yan taraftaki soruları birlikte cevaplandıralım. A'da der ki erkeklerde ortalama yaşam süresi en az hangi ülkededir? Erkekler bakın dediğimiz gibi gri çubuklarla gösterilmiş. Bu çubuklara baktığınız zaman Güney Kore'de yetmiş sekiz, Danimarka'da yetmiş sekiz, Japonya'da seksen iki ve Hırvatistan'da yetmiş dört, A B D'de ise yetmiş altı olduğunu görüyorsunuz. En düşük olan yer neresi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Hırvatistan. Birincisine Hırvatistan yazıyoruz. Kadınların ortalama yaşam süresi en fazla olanı soruyor bu sefer arkadaşlar. Pembe çubuklardan boyu en uzun olanı. Bakın şöyle bir baktığımız zaman pembe çubuklardan en uzun olanının nerede olduğunu görüyorsunuz. seksen dört ile Japonya'da olduğunu görüyorsunuz. Üçüncü de der ki verilen ülkelerdeki erkeklerin ortalama yaşam sürelerinin aritmetik ortalaması kaçtır? Bunun için aritmetik ortalama nasıl bulunuyor? O sayıları toplayıp kaça böleceğiz? Kaç taneyse ona böleceğiz. bir, iki, üç, dört, beş tane sayıyı toplayıp beşe bölerek bulmamız gerekiyor. Şimdi bakalım isterseniz bu sayılar neler? Öncelikle erkeklerden bahsediyoruz. Erkekler yetmiş sekiz, yetmiş sekiz. Şöyle alt alta şuraya yazalım isterseniz. yetmiş sekiz, yetmiş sekiz, seksen iki. Evet. Daha sonra yetmiş dört var. Sonuncusu da kaç? O da yetmiş altıymış. Bunları alt alta toplayacağız dediğim gibi daha sonra beşe böleceğiz. sekiz, sekiz, on altı, iki daha on sekiz, yirmi iki, yirmi sekiz, elde var iki, yedi, yedi, on dört, sekiz daha yirmi iki, yirmi dokuz, otuz altı, iki de elde vardı, otuz sekiz, üç yüz seksen sekiz. üç yüz seksen sekizi kaça böleceğiz dedik biz? beşe böleceğiz dedik. üçte beş yok, otuz sekizde beş kaç defa? yedi defa, yedi kere beş, otuz beş. Çıkartıyorum bakın. sekizden beş çıktı. Kaç kaldı? üç kaldı arkadaşlar. Burada kalmadı. sekizi aşağı indirdim. otuz sekizde beş kaç defa var? Yine yedi defa var. yedi kere beş otuz beş diyorum arkadaşlar. Çıkartıyorum. Ve üç kalıyor.
Şimdi bunun yanına bir tane sıfır koyacağım. Değil mi? Buraya da bir virgül koyacağım. otuzda beş kaç defa var? altı defa var. altı kere beş otuz olacak ve burada bir şey kalmayacak. yetmiş yedi virgül altıymış arkadaşlar. Buradaki yaş ortalaması diyoruz. yetmiş yedi virgül altı. Peki verilen ülkelerdeki kadınların ortalama yaşam süresi bu ülkelerden hangilerindeki kadınların yaşam sürelerinden daha fazladır? O zaman yine benim neyi bulmam gerekiyor? Kadınların ortalama yaşam süresini bulmam gerekiyor. Onları da isterseniz şurada toplayalım. Bakın kadınların yaşam sürelerini. seksen iki, seksen, evet üçüncüsü kaç? seksen dört, evet bakalım yetmiş sekiz ve kaç arkadaşlar? seksen. Bunu da yine beş tane değer olduğu için beşe bölmem gerekiyor. iki, dört daha altı, sekiz daha on dört, elde var bir. sekiz, sekiz, on altı, bir sekiz daha yirmi dört, otuz bir, otuz dokuz tam kaç yaptı? kırk yaptı arkadaşlar. dört yüz dört. dört yüz dördü kaça böleceğim ben şimdi bakın. Tabii ki beşe böleceğim dediğimiz gibi. beşe böldüğümüz zaman şöyle dörtte beş yok. kırkta beş kaç defa? sekiz kere sekiz kere beş kırk diyeceğiz. Çıkartıyoruz bakın sıfır sıfır aşağıya dört indi. Virgül koydum. Bir sıfır daha koydum. kırkta beş kaç defa? Çok özür diliyorum. Tabii ki önce buraya bir tane sıfır koyacağım. Öyle değil mi? Ondan sonra virgül koyacağım arkadaşlar. kırkta beş kaç defa? Yine sekiz defa. sekiz kere beş kırk çıkartıyorum. Kalmadı. Yani seksen virgül sekizmiş ortalaması. Bakın aritmetik ortalaması seksen virgül sekizmiş. Hangi ülkelerdeki kadınların yaşam sürelerinden daha fazladır bu seksen virgül sekiz? Bakın Güney Kore'den değil. Güney Kore'de seksen iki çünkü. Danimarka'dan evet daha fazla. Danimarka'da seksen olduğu için buraya Danimarka'yı yazacağız. Danimarka yazacağız. Bakın başka ne yazacağız? Ee, seksen virgül sekiz, seksen dört Japonya'dan da yüksek değil. yetmiş sekiz e, olduğu için kim burası? Hırvatistan. Hırvatistan'ı yazmamız gerekiyor. Hırvatistan'dan da daha fazla bir ortalama var. Ve bakalım en sonuncuda kaçmış arkadaşlar? seksen olduğu için A B D'yi de yine buraya yazacağız. üç tane ülkemiz Danimarka, Hırvatistan ve A B D'deki kadınların yaşam ortalamasından daha yüksek bir ortalama söz konusu. İkinci soruda bir şekil verilmiş. Bakın diyor ki yukarıdaki şekilde A B C eşkenar üçgen. Şöyle bakın burası eşkenarmış arkadaşlar. Evet. B D E C ise karedir. E, kare olduğuna göre onun da kenarları, dört kenarı nedir? Birbirine eşittir. Yani buradaki bütün çizgiler birbirine eşitmiş.
B D E C karesinin alanı yetmiş iki birimmiş. Bakın şu karenin alanı yetmiş iki birimmiş. Şöyle dersek eğer burası A ise burası da A ise değil mi? O zaman alan nedir? Karenin alanı A kare formülüyle bulunur. Ve bu kaça eşitmiş? yetmiş ikiye eşitmiş. A kare yetmiş iki ise A'yı ben nasıl bulurum tabii ki? A her iki tarafında kökünü aldığım zaman kök içerisinde yetmiş iki olur. Ben yetmiş ikiyi ne olarak yazmam gerekiyor? Bakın dikkat edin buraya. yetmiş ikiyi iki çarpı otuz altı olarak yazarsam, evet çözdük arkadaşlar. iki çarpı otuz altı olarak yazdım. otuz altı biliyorsunuz e, alt, kökü bunun altı, daha doğrusu altının karesi otuz altı olduğu için değil mi? otuz altı dışarıya ne olarak çıkacak? Şöyle güzel yazalım. otuz altı dışarıya altı olarak çıkacak. Ama kök iki çıkamayacak arkadaşlar. İçeride kalacak. Demek ki buradaki her bir çizgi altı kök iki birimmiş. Öyle değil mi? altı kök iki olduğuna göre şöyle yazalım isterseniz her yere. altı kök iki burası, altı kök iki burası, altı kök iki burası, altı kök iki burası, altı kök iki de burası. Neydi bu? Eşkenar üçgen olduğu için yukarıdakilerin hepsi altı kök iki olmuş oldu. Burası da altı kök iki ama yazmayacağım. Çünkü bana ne lazım? Diyor ki A B D E C beşgeninin çevresi kaç birimdir diyor. Yani bakın bir, iki, üç, dört, beş tane altı kök iki var. Bana, bana beş tane altı kök ikinin kaça eşit olduğunu sormuş. Tabii ki o da nedir? otuz kök ikidir arkadaşlar buradaki beşgenin çevresi. Soru üç ve soru dört gördüğünüz gibi yine kök ifadelerle ilgili. Soru üçte der ki işleminin sonucu kaçtır diyor arkadaşlar. Kökün içerisinde bir işlem var. Bakalım bunu nasıl yaparız? İşlem sırası neydi? Öncelikle parantez olduğu için bakın burada arkadaşlar. Öncelikle parantezi benim çözmem gerekiyor. Parantezin içerisinde bir eksi sıfır virgül beş var. bir eksi sıfır virgül beş kaça eşittir arkadaşlar? Tabii ki sıfır virgül beşe eşittir. Ne oldu bu işlem? Şöyle tekrar biz bunu düzenleyelim. altı eksi bir bölü sıfır virgül beş olmuş oldu. Şimdi yapmam gereken işlem benim bölme işlemi. Burada biri sıfır virgül beşe bölmemiz gerekiyor arkadaşlar. biri sıfır virgül beşe bölersem bir sıfır virgül beşin iki katı olduğu için bu tabii ki ikidir. Öyle değil mi? Bunun cevabı ikidir arkadaşlar. Yani kök içerisinde altı eksi eksi duruyor olduğu gibi iki kalır. altıdan ikiyi çıkartırsak kök içerisinde kaç kalır? dört kalır. O da dışarıya ne olarak çıkar? iki olarak çıkar diyoruz. Cevabımız kaçmış? ikiymiş gördüğünüz gibi. Yine hemen bir tane daha var arkadaşlar sorumuz yine kök ifadelerle. iki kök iki kök on sekiz. Şimdi kök on sekizi ben ne diye yazarım? Dikkat edin lütfen. Kök on sekiz dokuz çarpı şöyle kök içerisinde dokuz çarpı ikidir. E dokuz çarpı iki de neye eşittir arkadaşlar? Dışarıya ne olarak çıkar dokuz? üç olarak çıkar. Yani üç kök ikidir. Peki kök yetmiş iki var burada. Kök yetmiş iki ben ne olarak dışarıya çıkartırım? Onu da aşağıya doğru yazalım. Az önce bir sorumuzda vardı hatırlıyorsanız. Bu da otuz altı çarpı ikidir kök içerisinde. E otuz altı dışarı altı olarak çıktı. Şimdi bu da ne olur? altı kök iki olur. Şöyle karıştı mı? Karışmasın arkadaşlar. Şimdi sırayla tekrar yazalım. iki kök iki değil mi?
Artı bu ne oldu arkadaşlar? Kök on sekizi ben ne buldum? üç kök iki buldum. Değil mi? Eksi, eksi ne buldum arkadaşlar? Başında beş var. Değil mi? Eksi beş kere altı kök iki. Bakın kök yetmiş iki altı kök ikiye eşit. beş kere altı kök iki ne yapar? otuz kök iki yapar tabii ki. Şimdi kök ikili hep bu ifadeler. iki, beş daha, özür dilerim, iki, üç daha beş. Eksi otuz dediği için arkadaşlar eksi yirmi beş olur. Eksi yirmi beş nedir? Kök ikidir sorumuzun cevabı. İlk önce yayıncılığa bu güzel sorulardan dolayı yeri gelmişken burada teşekkür edelim. Beşinci sorumuz bakın bir alan sorusu arkadaşlar. Yukarıdaki verilere göre taralı alan kaç santimetre karedir demiş. Buradaki e, şu birimlerin bir tarafı kök iki santimetreymiş. Bir tarafı da kök üç santimetreymiş. Bana bu verilmiş. Buradaki üçgenin benden alanı isteniyor. Şimdi biz alanı nasıl buluyorduk hatırlıyorsanız? Taban ile yüksekliği çarpıp, bakın burası neydi arkadaşlar? Şöyle tabandı burası. Taban ile yüksekliği çarpıp neye bölüyoruz? ikiye bölüyoruz. Bizim yapacağımız işlem bu. O zaman benim ne yapmam gerekiyor? Tabanın kaç birim olduğunu bulmam gerekiyor. Bakın kök iki santimetre her birisi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dolayısıyla altı kök iki değil mi? Bakın buradaki taban uzunluğu. Çarpı yükseklik ne kadar bakın? bir, iki, üç. Yani üç kök üçmüş buradaki yükseklik. Bölü kaç diyeceğiz? iki diyeceğiz. Çok basit gördüğünüz gibi aslında. Köklü falan olunca korkmanıza gerek yok arkadaşlar. altı ile ikiyi direkt isterseniz baştan sadeleştirelim. Bir daha bir daha çarpıp böleceğiz diye uğraşmayalım. altıyı ikiye bölersem kaç kalır? üç kalır. üç kere üç dokuz değil mi? Çarpı kök içerisinde kaç olur arkadaşlar? altı olmuş olur. Gördüğünüz gibi cevabımız gayet basit ve kolay şekilde bulundu arkadaşlar. Cevabımız dokuz kök altıymış. Altıncı sorumuzda bakın bir renkli bir çark verilmiş. Der ki yukarıdaki çark sekiz eş dilime ayrılmıştır diyor arkadaşlar. Yine böyle bakın şekilli bir soru çok zormuş gibi gelebilir ama aslında çok kolay, okuduğunuz zaman anlayacaksınız. Çark bir kez çevrildiğinde ibrenin bir sayı üzerine geldiği bilindiğine göre bu ibrenin yüz yazan bölüme gelme olasılığı kaçtır? Arkadaşlar burada bakın sekiz tane bölme var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Zaten soruda da bana sekiz diye bunu belirtmiş. Şimdi o zaman buradaki ihtimali hesaplarken ben sekizde dememek için yani paydaya sekiz yazıyorum. yüze gelme ihtimalini sormuş. Burada kaç tane yüz var? Bakın bir, iki tane yüz var. Dolayısıyla paya da kaç yazacağım? iki yazacağım. sekizde iki ihtimal sadeleştirirsem arkadaşlar şöyle dörtte bir ihtimal yüze gelme olasılığı söz konusu diyoruz.
Sıradaki sorumuz bakın bir grafik sorusu arkadaşlar. Mısır, nohut ve buğday yazıyor gördüğünüz gibi grafikte. Ekili alan grafiğiymiş bu. Okuyalım sorumuzu. Yandaki daire grafiği bir tarlanın ekili alanlarını göstermektedir. Buğday ekili alan nohut ekili alanın iki katıdır. Şimdi buğday ekili alan arkadaşlar burası değil mi? Nohut ekili alanın iki katıymış. Yani eğer burasına A dersek burasının ne olması gerekiyor arkadaşlar? iki A olması gerekiyor değil mi? Peki e, buradaki açıların toplamı kaç derece biliyorsunuz? üç yüz altmış derece. Mısır'ın kaç derece olduğunu yazmış? altmış derece olduğunu yazmış. Nohut A derece, buğday da iki A derece. Bunların toplamı kaçmış? üç yüz altmışmış değil mi? Peki iki A ile A'yı topladım ben kaç yaptı? üç A yaptı. altmış ile üç A'yı topladığım zaman üç yüz altmış yapıyorsa üç A neye eşittir arkadaşlar? üç yüze eşittir. O zaman A kaça eşittir? A tabii ki yüze eşittir gördüğünüz gibi. Şimdi A'nın yüz olduğunu bulduk arkadaşlar. Bana neyi soruyor? Ee, buğdayın olduğu yere ben şöyle arkadaşlar yazayım. iki yüz derece yazalım buraya. A'ya da kaç derece yazalım? Şöyle yüz derece yazalım. Mısır ekili alanın gösterdiği merkez açının ölçüsü altmış derece ve mısır ekili alan iki yüz kırk metrekare. Bakın burası iki yüz kırk metrekareymiş olduğuna göre buğday ekili alan kaç metrekaredir? Arkadaşlar şimdi altmış derecelik olan kısım iki yüz kırk metrekareymiş. Şöyle yazalım isterseniz. altmış derecelik olan yer iki yüz kırk metrekareymiş. Oran orantı yapacağız aslında. Hiçbir şey yapmayacağız. İçler dışlar çarpımı gayet basit. Buğday ekili alan yani iki yüz derecelik olan kısım değil mi? Kaç metrekaredir diyor bana. İçler dışlar çarpımı da yapabilirsiniz. Bakın şöyle de yapabilirsiniz. Dikkat edin. altmışın tam kaç katı? dört katı iki yüz kırk. O zaman iki yüzün tam kaç katı olması gerekiyor? dört katı yani sekiz yüz olması gerekiyor. Ama biz yine de içler dışlar çarpımıyla da bunu yapalım. iki yüz çarpı iki yüz kırk eşittir altmış çarpı x diyeceğim arkadaşlar. Sadeleştirdiğim zaman iki yüz kırk ile altmışı sadeleştirirseniz kaç kalır karşıda? dört kalır. Demek ki x kaçmış arkadaşlar? sekiz yüz metre kareymiş cevabımız. Ve geldik sekizinci sorumuz arkadaşlar. Bakın Harun diyor ki sınıfımızda on iki kız ve on sekiz erkek öğrenci vardır. E on iki kız on sekiz erkek öğrenci olduğuna göre arkadaşlar sınıftaki toplam öğrenci sayısı kaçtır? otuzdur değil mi? Bunu bir kere biz bir kenara yazalım. otuz öğrenci var. Sorumuzu okuyalım. Bütün öğrencilerin sınıfta bulunduğu bir gün sınıf öğretmeni sınıftan rastgele bir öğrenciyi nöbetçi olarak seçecektir.
Sınıftaki bütün öğrencilerin isimleri farklı olduğuna göre seçilecek öğrencinin bu sınıfta bulunan Harun isimli öğrenci olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar bu sınıfta bir tane Harun var. Evet. Peki sınıf kaç kişi? otuz kişi. Kız erkek ayırmadan rastgele bir kura yapılıyor. O zaman toplam kişi sayısının otuz olması gerekiyor. İşte arkadaşlar Harun'a çıkma olasılığı, nöbetçi Harun olma olasılığı kaçtır? otuzda birdir diyoruz. Başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere.